Efendim öncelikle sizi tanıyalım. Kimle görüşüyoruz?
İsmim Cemal Yorulmaz.
Cemal Bey, burada güzel yatırımlar söz konusu. Lokantanız var, oteliniz var. Biraz bize bu aktivitelerden bahseder misiniz lütfen?
Tabii. Şimdi restoran işine gireli 13 yıl oldu. Otelin açılışı da 7 yılı tamamladı.
Maşallah.
İşimizden pandemi çıkmayana kadar memnunduk. Yani biraz kış aylarında sıkıntımız olurdu ama cover ederdi.
Hı hı.
Döndürebiliyorduk. Güzel bir iş. Zevkle yaptığımız bir iş. Çok yorucu.
Meşakkatli bir iş, evet.
Çok yorucu. Şimdi bu tip iş yerlerinin yani devam edebilmesi için, çünkü büyük bir yatırımcı değiliz, yani büyük bir işletme değiliz.
Hı hı.
Aile işletmesi çok önemli.
Evet.
Yani bizim ayakta kalmamızın en büyük sırrı bu.
Hı hı. Ailenin hep birlikte elini taşın altına koyması neticesinde.
Tabii.
Örneğin çok taze balıklar yedik lokantanızda. Bunu özellikle bu koşullarda, yani sınır kapılarının da kapalı olduğu noktada, turistin de ülkeye az geldiği bir ortamda, başkente de biraz uzak bir <laughs> mesafede olduğunuz noktada nasıl idame ettirebiliyorsunuz? Nasıl bu kadar taze ürünü barındırıp sunabiliyorsunuz müşteriye?
Şimdi o konuda belli dönemlerde biraz sıkıntıya giriyoruz ama
Hı hı.
7 Dalga Balıkçılar Birliği var.
Evet.
Arkadaşlarımız onlar çıkabildikleri günübirlik balığa çıkıyorlar. Onlardan tedarik ediyoruz. Bir de kendim yakalamaya çalışıyorum.
Kendiniz de. Yani o balık için de yapmaya çalışıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Biraz diğer yatırım otelden de söz edelim. 7 yıllık bir otel macerası var.
Evet.
18 odayla başlayıp şu an 30 oda, yanlışım yoksa değil mi?
Evet.
Biraz da otelden bahseder misiniz bize?
Vallahi otelimizi müşterilerimiz çok beğeniyor. Biz Booking.com'a da üyeyiz.
Hı hı.
Ve açtık açalı her yıl ödül alıyoruz biz.
Ne mutlu. En çok hangi ülkeden, yerli turistler mi, yabancı turistler mi, kimler ilgi gösteriyor? Yani doğayla iç içe bir bölgeden söz ediyoruz.
Evet. Alman, birinci sırada Almanlar, ikinci sırada İngilizler, üçüncü sıra artık Avrupa Birliği ülkeleri.
Alman. Hı hı. Vatandaşın ilgisi nasıl Cemal Bey buralara?
Aslında iyidir.
İyidir.
Ama bu pandemi çıktıktan sonra biz Kıbrıslıyı otelimizde görmeye başladık daha fazla.
Daha önce
Bize faydası pandeminin bu oldu.
hı hı.
Korkusuz insanlar buraya geldi. Tatilini yaptı, döndü gitti. Çok iyi müşterilerimiz oldu ve yani restorantımıza da geliyorlar. Sadece otel değil.
Hı hı. Evet.
Yani bir pazar günü kalkıyorlar. Çoluk çocuğunu toplayıp gelip burada yiyip içip gidiyorlar. Çünkü bilmiyorlardı.
Ne? Evet. Yani bir gelen diğerine tavsiye etti.
Evet.
Zaten ülkemizde bu tür şeyler böyle kendini duyurur. Reklam böyle yapılır bir yerde.
En güzel reklam müşterinin yapacağı reklam.
Değil mi? O müşteri memnuniyeti.
Evet.
Biraz da ürünlerden söz edelim. Çünkü bu lokantanın Vouni King Restoran, doğru mu söyledim?
Evet.
Vouni King Restoran'ın en büyük özelliklerinden biri de biraz önce konuşmamızda almaya çalıştım sizden.
Evet.
Kendi ürettiğiniz birçok ürün servis ediyorsunuz müşteriye. Bunlardan biraz söz edelim.
Evet.
Bunlara alkollü içkiler dahil. Buyurun.
Evet. Şimdi köy Yeşilırmak köyünde bu işi açmak büyük bir avantaj.
Evet. Avantaj.
Evet.
Neden?
Her şeyini taze bulabiliyorsun.
Evet.
Yani dalından koparıp müşterinin önüne koyabilirsin.
Tarladan sofraya direkt.
Evet. Ondan sonra doğanın verdiği bazı nimetler var.
Hı hı.
Mesela bütün turşularımı ben kendim yapıyorum. Dışarıdan satın almıyorum.
Evet.
Zeytinim, çakistezim, yağım.
Özellikle yabancı turistler bu damak tatlarına bayılıyor değil mi Cemal Bey? Çok farklı geliyor onlara. Çünkü birçok Avrupa ülkesinde bu denli çok meze diye veya ara öğün diye tabir ettiğimiz ürünler yok.
Doğrudur. Şimdi nasıl diyorlar onu? Şey avcıları var. Yani yeni tat arayan.
Ha şöyle kurmeler.
Evet.
Evet, gurmeler.
Ve birçok insan yani tatile gittiği zaman değişik bir tat arıyor yani.
Evet.
Tatmak istiyor.
Evet.
Bunu burada bulabiliyorlar. Yani biz 18 çeşit zivaniye yapabiliyorum ben meyveden.
Maşallah.
Kıbrıslıyık, Babutsa diyeyim.
Babutsa meşhur, evet.
Babutsa'dan yaptık.
Evet. Babutsa'nın zivaniyası.
Evet, evet.
Evet.
Erik'ten yaptım.
Eriği duymuştum.
Elmadan yaptım.
Onu da duymuştum.
Hurmadan yaptım.
Oo, bunu duymamıştım.
Harup'tan yaptım.
Maşallah.
Nardan yaptım. Şu an cümbezi yapıyorum.
Cümbez.
Tahminim herhalde Kıbrıs'ta ilk yapacak olan benim.
Deneme olacağı.
Evet.
Tamam da bunu lokantadan daha geniş bir piyasaya taşıma gibi bir niyet söz konusu olabilir mi ileride? Yoksa buraya özeldir, ben bunu müşterilerime sevenine sunacağım diye bir düşünce mi var?
Aslında düşüncem o. Diğer iş Yani üretimine girmek ayrı bir sektör.
Nedir düşünce? Doğru.
Kolay değil yani bu kadar işin içinde onu da yürütmek çok zor.
Hı hı. Mesleği sürdürebilecek arkadan gelen var mı bir takım Cemal Bey?
Vallahi var.
Babanın yolunda yürüyen.
Oğlum var.
Maşallah.
Makine mühendisi.
Maşallah.
Şu anda işin başında o.
Hı hı.
Artık biz bir 10 sene daha herhalde yardımcısı olacağız.
Siz artık tabii ki.
Ondan sonra o götürür.
Şeyden sonra bu pandemi salgınından sonra komşular çok meraklı adanın bu tarafına. Tabii bir hasret de söz konusu. Her ne kadar da Yeşilırmak Türkiye olsa da gezip görmeyi seven bir halk komşularımız da.
Evet.
Pandemi öncesi vardı değil mi? Ta Güney Lefkoşa'dan veya Güney'in başka şehirlerinden buraya gelen müşterileriniz.
Çok müşterim oldu Rum tarafından. Hatta neredeyse %80 doluluk oranını onlar doldurmaya başlamıştı.
Oo, o kadar.
Evet.
Şu anda
Ve otele de taşımaya başladı. Otelde de kalmaya başladılar. Yani çok iyi bir ivme yakaladıydık. Pandemi bozdu tabii.
bozdu.
İnşallah bu dertten kurtuluruz.
Doğru.
Çünkü adamlar beni devamlı telefonda arıyorlar.
Soruyorlar orada mısınız hala?
Yani evet, açılsın diyor, nefes almadan biz orada diyorlar.
Ne güzel ama bunlar.
Evet.
Son olarak vatandaşa bir çağrı yapalım. Çünkü nereden baksak Lefkoşa'dan veya diğer kentlerden buraya ulaşım minimum 1,5-2 saat. Birçok insanımız da maalesef bilmiyor.
Lefkoşa'dan bir saat.
Lefkoşa'dan 1 saat bu yeni yol vasıtasıyla, diğer kentlerden biraz daha uzak 1,5 saat, maksimum 2 saat.
Evet.
Şimdi bir davet yapalım, bir çağrı yapalım. Gelip bu güzellikleri hem tatsınlar, hem görsünler, hem konaklasınlar. Neler söylemek istersiniz vatandaşlara?
Vallahi Yeşilırmak çok güzel bir yer.
Kesinlikle.
Birinci sırada bana göre havası.
Havası, evet.
Çok kaliteli, yüksek oksijeni var. İyotu var. Yani burada 3 saat uyumak bir insana yetiyor. 3 saat uyku yetiyor.
O kadar.
Görülecek yerleri var. Soli harabelerimiz var.
Doğru.
Bir tane şapelimiz var.
Hı hı.
Gece güzel bir görüntü oluşuyor burada. Bir kadın uyurken görülebiliyor yani.
Hı hı.
Dağla ağaçların birleşiminden.
Evet.
Petra adamız var. Neolitik çağdan kalma.
Hı hı. Oraya sanırım yakında bir proje var kafanızda. O adaya insanları taşıyıp orayı tanıtma anlamında öyle de bir proje var galiba.
Evet. O konuda büyük sıkıntımız var.
Hı hı.
Çünkü arazi çetin.
Evet.
Yani yürüyerek oraya insanları götürmek çok zor.
Gitmek kolaydı
Ve bizim yani Yeşilırmak'ın bir numarası. İnsanlar onu göremeden dönüp gidiyorlar.
maalesef. Çok çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim efendim.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim.